Videomuza hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş yeni bölümünde Somer'in Türkan ile barışma mücadelesi devam edecektir. Hastalanıp yataklara düşen Türkan ise Somer'in şefkatiyle karşılaşacaktır. Somer kendini iyice naza çeken Türkan'a karşı da çok sabırlı davranacaktır. Öte yandan Özer, Rüçhan'a karşı adeta savaş açmış durumda. Artık Rüçhan'ı istemeyip ondan da boşanmak isteyecektir. Mustafa ise annesinin başına gelenlerden dolayı herkesi sorumlu tutacaktır. İlk olarak da Mustafa'yı çok seven Derya'dan başlayacaktır. Sevmekten başka hatası olmayan Derya maalesef Mustafa'dan ayrılmanın da acısını yaşayacaktır. Diğer taraftan Rüçhan'ın bir anlık hatası tüm planlarını alt üst edecektir. Bundan sonra çekme sırası da Rüçhan'a gelecek olsa da yine boş durmayıp hain planlarına da devam edecektir. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.